Şu anda çöp atmaya gidiyorum. Köyde yaşıyoruz ama şehirliler gibi yaşıyoruz. Çöp koyun değerimiz de var. Aynen böyle şehirliler gibi her şeyimizi atabiliyoruz. Boncuk. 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 Gel gel gel. Boncuk. Boncuk gel gel. Gel kızım, gel. Gel gel. Boncuk gel. Gel zırlamadan gel ama. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel bak ne vereceğim ben sana. İşte burada gördüğünüz gibi ayvalar toplanıldı. Kışa reçeller hazırlanıyor. İşte bu da bizim köpek. Hani kardeşin nerede? Ne? Gel. Nerede kardeşin? He. Yok öyle olmaz öyle. Gel. Gel ama. Hani kardeşin? Hani kardeşin nerede? Ne oldu? Gel gel. Gel kızım gel. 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 He, seni yaramaz seni. Çocuk. Ne oldu? Sen ısırmıyorsun ama. Bak o ısırıyor beni. Gel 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 boncuk gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ee, olmaz öyle şey. Gel sen de gel gel. Ne oldu? Gel. İki kardeş gelin bakalım buraya. Bu çekimden hoşlaşmayan bir köpek. Bu sevmiyor çekimi. Bak göstermiyor suratını. Gel sen gel. Bak bak bak. Gel gel. Bu çekimi sevdiriyor. Gel kızım gel. Bu çok uslu bak. Gel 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 gel. Uuu, çık çık çık. Ih, patilerini yüzünde senin. Patilerini patilerini. Bak bu çok uslu. Bu sevdiriyor. Bu sevdiriyor kendini bak. Bu sevdirmiyor bu. Hırr, bu gel.